Dalaman-Kille koyu arası asfalt çalışmaları sürüyor. Dalaman turizminin ve sahil bandında muhteşem koyları ile gündemde olan koylardan Kille Koyu'na Dalaman Belediyesi tarafından günübirlik mesire alanı peyzajı ve plajı ile büfesi ile yeni bir cazibe merkezi oluşturulmuştu. Yapılan çalışmalar ile ve yeni açılan üst yolu ile, parke ile döşenmiş geniş kapasiteli otoparkı ile Kille Koyu tesisleri yerli ve yabancı konukların dikkatini çekiyordu. Ancak Dalaman Şerefler Mahallesi Kırcagedre mevkii bitiminden itibaren yolun stablizeye dönüşmesi ve oluşan toz ile sitemlere yol açıyordu. Dalaman Belediyesi'nin çalışmaları ile arada kalan bu bölümün emisyon asfaltı olarak yapılması çalışmaları başladı. Altyapı malzemesinin döşenmesi ve sıkılaştırılması ile zeminin de kaliteli olması ile asfalt çalışmaları mevsim sıcaklığının da çok uygun olması ile başladı. Asfalt çalışmalarını yerinde izleyerek çalışmalar hakkında bilgi alan Dalaman Belediye Başkanı Muhammet Karakuş, Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz gerekli izin işlemlerinin tamamlanması sonucu Kille Koyu'na asfalt çalışmalarına başlamışlardır. Vatandaşlarımıza daha iyi bir hizmet verebilmek adına var gücümüzle çalışmalarımıza devam edeceğiz, dedi. Dalaman-Kille koyu arasındaki birkaç kilometrelik bozuk stabilize yolun asfaltlanması ile özellikle önümüzdeki yıl turizm mevsiminde oldukça yoğun ziyaretçi alması bekleniyor.